Gözde, yeni akım çıkmış biliyor musun?
Senin de akımın
Şeytana papucunu ters giydirirsiniz.
Bakayım, düz düz giymişsin, sıkıntı yok.
Ya kardeş bir de bu ejderha olayı çıktı başımıza. Kızlar geçmiş. Belki var. Be belki var. Kızlar mal gibi oluyorsunuz bunu yapınca bak. Gerçekten söylüyorum. Mal gibi oluyorsunuz aynı. Beyinsizler. Ben mi? Mal mısınız lan siz?
Senin canını yerim la.
Tamam.
Sen beni yemen mi la?
Bizde eşek eti yemek haramdır.
Ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var.
Hüseyin ya, ben güzel miyim?
Güzelsin tabi.
Beni övsene biraz.
Nasıl ya?
Biraz övsene beni.
Ne diyeceğini de şaşırdı çocuk.
Ne?
Ne diyeceğini diyorum, şaşırdı çocuk.
Ha?
Sizin köyün adı ne?
Bizim köy adı Ovayoncalı.
Şura Ovayoncali.
Şu, hayır, bu karmış.
Karmış.
Bu karmış. Sağa dönerse bizim köy Ovayoncalı. Efendim mesela düz giderse Dereveren'e.
Muş'a nasıl gideceğim?
Muş'a?
He.
O zaman o da sen bilirsin.
Arkadaşlar bu TikTok'ta yeni bir şey çıkmış. Neymiş? Paylaşa bas, WhatsApp'ı seç, listedeki 6. kişi sizi çok seviyor ama açılamıyor diye. Ulan kabortacı Şevket Usta bana niye açılsın lan? Adam hiç
Burası Bağcılar, welcome to cehennem. Vatatatatatatatata vazgeçmem. Bütün o bekçi ve tek tek evimi öpmeden size yol vermem. Baba, baba ben havmanım. Cepte kene yok, bir yolunu bul.
Sen beni sevmiyorsun.
Seviyorum.
Sevmiyorsun.
Seviyorum.
O zaman sevdiğini ispatla bana.
Benim aşığım bir tek sensin, anlamadın mı?
Evet sayın seyirciler. Evet abi.
O yapar.
Abi her zaman yaparız abi. Her zaman yaparız abi. Evet.
Evet sayın seyirciler. Evet abi.
O yapar.
Abi her zaman yaparız abi. Her zaman yaparız abi. Evet.
Sıçacağım ejderhanıza ha. Başka da bir şey demiyorum. Yeter lan. Diyorlar ki ejderhanız var, ejderhanız var. Diyorlar ki bokunuz var. Ağzınızın üzerinde. Hadi.
Anne ben Merve'lere gidiyorum.
Kızım senin Merve diye arkadaşın yok ki.
Var anne, sen tanımıyorsun.
Gidemezsin, olamaz. Merve'ye gidemezsin.
Neden?
Kızım Merve bütün kızları yoldan çıkardı annem. Ahmet olur, Fatma olur, Ayşe.
Günaydın.
Günaydın.
İş buldum.
Ne işi?
Güvenlik.
Ben sana güvenmiyorum ki, millet sana nasıl güvensin?
Gitmiyorum.
Şaka yaptım ben de.
Ya aşkım bana seni seviyorum der misin?
Seni seviyorum
aşkım. Ay Allah cezanı vermesin ya.
Gün gelecek. Sen mutfaktayken salondan bir ses yükselecek.
Ne sesi?
Lan karı bana bir çay getir lan.
Ve bir ses yükselecek mutfaktan.
Ne sesi?
Kalk kendin al lan.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu ne boktur benim baş.
Diyorlar ki şu havalara bak falan filan. Sanki ejderhası var. Abi nerede bu ejderha? Nerede? Nerede? Nerede bu ejderha?
Geldi.
Ver, çay ver ya. Niye? Çay ver. Ananı! O ne lan? Ağzına sıçayım senin.
Ayakkabı çıkarma tekniğime bak aslanım, bak bak. Abi içeride Mevlüt var ya. Mevlüt kim lan? Okunan Mevlüt abi. Aa, içeride de göstereyim o zaman bak.
Geçen küçük oğluma öğretmen sormuş baban ne iş yapıyor diye. Bizim oğlan da demiş ki babam ne iş yaptığını pek söylemez demiş. Öğretmen de demiş ki oğlum ben biliyorum senin babanı demiş. Baban demiş TikTok'ta demiş kadrolu soytarı.
G G O O O O G G L L I I Gulu gulu.
Ali. Efendim. Yaşın geçiyor, niye evlenmiyorsun? Sanki evlenince yaşım sabit mi kalacak Ramazan?
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Adı sigara, soyadı tütün, baba adı kök, ana adı yaprak, doğum yeri toprak, görevi kanser, adresi insan, durağı dudak, sokağı gırtlak, caddesi bağırsak, mahallesi akciğer, kenti ölüm, eşi Ezrail, sonu mezar.